Merhaba millet. Kanalıma hoş geldiniz, Türk Sırları, bugün sizin için özel bir haberim var, ancak önce kanalıma abone olmanız ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu beni gerçekten mutlu ederdi. Milyonlarca hayranın yıllardır beklediği haber sonunda medya depremi gibi patlak verdi. Simay Barlas ve Onur Tuna, prodüksiyon kameraları olmadan, senaryo olmadan ve televizyonda romantik bir sahne bahanesi olmadan sokak ortasında tutkuyla öpüşürken görüntülendi. Bu sefer ışık yoktu, kes diye bağıran yönetmenler yoktu. Ve kıyafetlerin altına gizlenmiş mikrofonlar da yoktu. Sadece ikisi, gerçek dünyada. Paparazzilerin flaşının bile bozamayacağı kadar samimi bir an yaşıyordu. İstanbul Bebek'teki bir restorantın arka çıkışında çekilen görüntülerde çiftin geceleyin, rahat kıyafetler giymiş ve refakatçileri olmadan arkadaşlarıyla akşam yemeğinden sonra rahatlamış bir şekilde yürürken görülüyor. Onur açık siyah bir ceket ve koyu renk bir bere giymişti. Simay ise bej bir palto giymiş, saçları açıktaydı ve fener ışığında parlıyordu. Her şey huzurlu görünüyordu ta ki park etmiş bir arabanın yanında durana ve sanki tüm dünyayı unutmuş gibi nazikçe yüzünü ellerinin arasına alana kadar. Simay, kimsenin izlemediğinden emin olmak için başını çevirmek veya etrafına bakmak yerine neredeyse şiirsel bir dinginlikle gözlerini kapattı ve anın kendisini sarmasına izin verdi. Ve orada, soğuk İstanbul gökyüzünün altında öpüştüler. Ünlüler gibi değil. Karakterler gibi de değil. Artık kaçmak istemeyen iki kişi gibi. Görgü tanıklarına göre, öpücük ne kısa ne de utangaçtı. Yavaş, yoğun, saklı bir tarihle doluydu, sanki her saniye, kameraların önünde bakışlarının hep söylediği şeyi inkar ederek geçirdikleri yılları telafi ediyormuş gibiydi. Sahneye uzaktan tanık olan restoran çalışanlarından biri, birçok oyuncunun çekimler için öpüştüğünü gördüm ama bu bambaşka bir şeydi. Rol yapmıyorlardı. İzlendiklerinin farkında bile değillerdi, dedi. Sosyal medya dakika.